Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta uzun zamandır biriktirdiğim kupa yolu ve Brawl Pass ödüllerini açacağız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza like at ve abone olmayı unutmayın. Bunları biriktirmek gerçekten çok zor. Siz de abone olur ve like atarsanız gerçekten çok mutlu olurum. İlk önce Brawl Pass'ten mi yoksa kupa yolundan başlayacağım gerçekten bilmiyorum. Ama ben ilk önce kupa yolundan başlamak istiyorum. Dynamike'ı ve Bo'yu almadım. Öyle. Buradan hemen bir büyük kutuyla başlayacağım. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Bu videoda bir gizemli bekliyorum. Bastım, 2 yazdı, bir şey çıkmadı. Jeton katlayıcılar umarım çıkar çok fazla. Çünkü gerçekten Brawl Pass'te bayağı bir ilerlemek istiyorum. Bastım ve yine bir şey çıkmadı. 3 yazması lazım. Altın çıktı. 50 jeton kat güç puanını kime versem diyorum. Ben Pam'e vermek istiyorum. Çünkü onunla sürekli oynuyorum. Buradan Dynamike'ımızı aldık. Gerçekten güzel. 50 altınımızı aldık. Bir savaş kutusu. Buradan bir şey çıkacağını pek sanmıyorum. Evet. Buradan da 150 güç puanı. Kime versem diye düşünüyorum. Dynamike'a vermek istiyorum. Burada. 50 altın, bir savaş kutusu, içinden yine bir şey çıkmadı. 150 altın, güzel. Savaş kutusu, yine bir şey çıkmadı. 3 puanı yine Dynamike'a vermek istiyorum. Burada 50 altın ve Bo'yu da aldık. Savaşçı Bo'yu güzel. Ben 16.000 kupalık hesabımda bayağı bir Bo ile oynuyorum. 23 rütbe yaptım. Kupa yolu bitti. Gerçekten iyi. Kupa yolunda bir karakter çıkmadı ama gerçekten Brawl Pass'ten bir karakter bekliyorum. Çünkü bayağı bir emeklerim var. Bunları biriktirmek gerçekten çok zor. Bir büyük kutu açtım ve içinden 3 yazdı. Çıkmadı. Bir tane daha büyük kutu, içinde bir şey geliyor. Nani geldi. Güzel güzel destansı karakter. Gayet iyi. Üçüncü destansım oldu. Güzel. Öyle. Gizemli bekliyorum yani. Hiç çıkmasa gizemli çıksın dedim ve Bibi çıktı. Yok artık. İki tane destansı birden çıktı. Gerçekten çok iyi. Bundan da <laughs> çıkarsa yok artık diyeceğim. Çıkmadı. Savaş kutusu. Savaş kutularından çok bir şey beklemiyorum. Hesabı çoğunlukla maxlayabilir miyim bilmiyorum gerçekten ama gerçekten sevindim Bibi Nani çıktı diye. Çok oynadığım karakterler zaten onlarda. Bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Bundan da bir şey çıkmadı. Büyük kutu bakalım 77 çıkmadı. Savaş kutusu Evet ve büyük kutumuzda ve içinden bir şey çıkıyor. Bakalım ne çıkıyor. Bastım ve Jackie çıktı. Tamam, güzel olsun. Şu an 5 tane karakter aldık. Gerçekten güzel, 5 tane. Ben burada Bibi'ye vermek istiyorum. Çünkü Bibi'yi sürekli çok oynuyorum. 5 karakter çıkarttık. Şöyle. Hesabı maxlamak çok istiyorum gerçekten. Şöyle bastım ve büyük kutudan 64 ve geliyor bir tane karakter. Ne geliyor? Rico geldi. Evet, şu anda 6 karakter. Ve işte 6 oldu. Tamam, güzel olsun. Zaten ilk başta bakmıştım videonun başında var mı bu hesapta diye. Tamam, şu an 6 karakterimiz var. Yani aldık. Buradaki güç puanını da bu sefer Nani'ye vermek istiyorum. Nani. Bastım. Evet. Buradan da bir şey çıkmadı. Savaş kutusu. Savaş kutularından bir karakter çıkınca, yani Süper Ender bile çıksa mutlu olurum valla. Çünkü çok güvenmiyorum. Ve bir tane mega kutu. Mega kutudan umarım bir karakter çıkar. Çünkü mega kutu almak gerçekten çok zor Brawl Pass'te. Kupa yolunda çok daha zor. Umarım 6 yazar. Bastım ve 5 yazdı maalesef ki. Olsun. Ve 400 jeton katlayıcı gayet güzel. Tamam. Güzel. Buradan da 75 güç puanını kime versem diye bakıyorum şu anda. Bo'ya vermek istiyorum. Bo'yu oynuyorum. Bu videoda tam 6 tane karakter aldık. 2 tanesi kupa yolundan. 4 tanesi de Brawl Pass'ten çıkarttık. Gerçekten çok güzel. Bu videoda Dynamike'ı, Bo'yu, Rico'yu, Jackie'yi, Bibi'yi, Nani'yi çıkarttık arkadaşlar. Gerçekten çok güzel. Tek seferde 6 karakter çıkarttık. Gayet iyi. Neyse arkadaşlar, videom buraya kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yarın da bir video aklımda var. Umarım yarın da o aklımdaki videoyu yayınlayabilirim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.